Evet, Onur Akay'la birlikteyiz. Ünlü yazar ve e, sanatçı Onur Akay'la beraberiz. E, Onur Akay, Bülent Ersoy'la Yılmaz Morgül arasında <clears throat> bir gerginlik vardı. Geçtiğimiz günlerde bir polemik yaşandı e, ve e, Yılmaz Morgül'ün Bülent Ersoy'a gebersin dediği ortaya çıktı. Önce Yılmaz bunu e, reddetti, kabul etmedi ama ses bandı yayıldı. E, gazetecilerle röportaj yaparken bu sözü söylediği ortaya çıktı. Ve bir de düello e, yapacaklarına dair e, bir e, söz yayıldı. Bana da soruyorlar izleyiciler, bunu ciddiye almışlar. Bülent Ersoy ile Yılmaz Morgül nerede düel, düello yapacak, saat kaçta, hangi gün yapacaklar diye. Onur, sen bu konuyu çok iyi biliyorsun.
Evet.
Sen anlat lütfen.
Evet. Tabii dediğiniz gibi e, Bilal abicim, izleyicilere öncelikle de sevgilerimi gönderiyorum herkese. E, o kelimeyi röportajda söylediği basında yazıldı. Gebersin kelimesini e, Diva Bülent Ersoy'a Morgül'ün. E, sonra kısa süre sonra Yılmaz Morgül, efendim yapmış olduğum röportajın dikkat çekmesi için atılmış bir başlık ve asparagas haberdir. Ailemden almış olduğum terbiye ve görgüm hiç kimse için gebersin kelimesini telaffuz bile edemeyeceğim karakterin insanıyım diye bir açıklama yaptı Instagram adresinden.
Evet. <clears throat> Evet.
E, zaten bunu ben de paylaştım. Benim Instagram adresimde de var onun e, paylaşımı ana sayfada. E, ben de o röportajın ses kaydına ulaştım Bilal abicim.
Evet.
O ses kaydına ulaşan benim.
Öyle mi? Sen mi buldun onu?
Evet. Tabii ben ulaştım o ses kaydına ve e, benim Instagram adresimde yayınlandı.
He. Evet.
Şu anda da hala duruyor. O bölümü video olarak yayınladım. Ana sayfadan da görebilirler. Gebersin dediği e, ortada. Yani Bilal abicim bu video sonrası bu konu hakkında yorum gerektirecek bir şey de kalmadı. Zira her şey alenen ortada yani.
Evet.
E,
Ama e, benim evet benim sen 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 yine senden okuduğum, senin senin yazından takip ettiğim, öğrendiğim Bülent Hanım çok e, sinirlenmiş ve çok üzülmüş e, bu, bu duruma ve dava açmaya karar vermiş. E, o dava açmakta kararlı mı hakikaten Bülent Ersoy Yılmaz Morgül'e?
bence kararlı e, ve de dediğiniz gibi e, şöyle üzüldü ama son dakikaya kadar da Bülent Hanım o kadar iyi bir yüreklidir ki belki de asparagastır, söylememiştir.
Hmm.
O sesi duymak lazım dedi. Yani haklı tabii. E, ama tabii onu duyduktan sonra e, tabii yani kim olsa kırılır. Bir insana gebersin denir mi? Şimdi hele musiki konusunda eleştiri yapılabilir, her şey söylenebilir. E, bir şey içinde, saygı çerçevesi içerisinde. E, bir de e, ailesinde, ailemden aldığım terbiye diyor falan. Yani Bülent Ersoy bir diva, yani yorumuyla ekol olmuş, yaşayan en önemli sanatçılarımızdan. Bülent Hanım, Yılmaz Morgül o statüde bir şarkıcı değil ki Bülent Hanım, e, Bilal abicim ona cevap versin. Zaten dikkat edersiniz, dikkat ediyorsanız Bilal abicim durmadan konuşuyor.
Evet.
Biz mesela Demet Akalın'ın programına konuk olduk e, Bülent Ersoy'la birlikte. Ertesi gün hemen bir magazin programında konuşmaya başladı ve orada da yani e, çok yanlış kelimeler de bulundu. Bülent Hanım doğru bir tanedir der, onun kaynağını bilmese konuşmaz, o onu tanımıyor, hiç bilmiyor ama Yılmaz Morgül öyle düşünmüyordu. Ona göre <laughs> doğru bir buçuk tane bence. Ve Bülent Hanım e, kendi statüsünde olan kişilere zaten cevap veriyor. Dikkat ederseniz mesela e, Bülent Hanım tarafından bir öksürük bile gelmedi. Hiç kimsenin dikkatini çekmiyor. Yani onu kale bile almıyor. E, basının da bunu görmesi lazım bence. E, Bülent Hanım mesela benim hani e, nasıl derler, babamın kızı değil, ben onun çalışan bir elemanı değilim. Ben de Türk sanat müziğiyle gönül vermiş, uğraşan, aynı zamanda yazarlık yaptığım için tarafsız olarak ben Yılmaz'ı da seven biriydim. Hala da severdim yani bu beni üzdü. Ee, bilmiyorum yani hiç beklemezdim böyle bir şey. Ee, ben de Bülent Hanım'la mahkemelik oldum. Ee, mesela bazı yaptığım bir fotoğrafa böyle biraz kırılmıştı. Ben de onu hiç kırmak için değil de hani çok sevdiğimden şöyle bir T B T olsun diye atmıştım. Kırılacağını bilmiyordum. Ama o zaman beni mahkemeye verdiğinde bile hep saygı çerçevesinde ekranlarda konuştum, özür diledim. Ee, yani işte somut göstergelerle e, konuşuyorum ben Bilal abicim. Aldatma ve kandırma politikasına ben karşıyım ama e, öyle değil. E, maalesef ki gebersin kelimesini söylemiş. Yani video orada duruyor. Instagram adresinden bakabilirler. Bir de Bülent Ersoy onunla ilgili artık e, ne yapsın muhatap alıp Bilal abicim? <laughs> Çok ilginç bir durum var burada.
Ya Çok ilginç. Şimdi tabii, eee, tabii Bülent Hanım'ı iyi tanıyoruz. İ ben de, eee, senin dediğin gibi Y Yılmaz Morgül'ü de ben iyi tanırım. Eee, Yılmaz Morgül aslında, eee, saygılı bir insan. Özellikle meslek büyüklerine karşı, eee, saygılı bir insan.
Evet.
Öfkeyle kalkan, eee, zararla oturur diye bir söz var ya, eee, de demek ki sakin olmak lazım, öfkeye kapılmamak lazım.
Evet.
Söylediğinin de farkında olmaması, eee, üzücü. Yani, eee, söylemedim diyorsa Yılmaz Morgül'ün o sözü söylemediğine inanmak lazım. İnsanlar öyle düşünür. Koskoca adam, eee, söylemedim diyorsa söylememiştir ama, eee, o çıkan ye iii, Yayın bandında ses Yılmaz Morgül'ün sesi. E, gebersin lafı ağzından çıkmış, duyuluyor orada.
Tabii.
E, demek ki, e, sakin olmak lazım. Konuşurken biraz daha seçici olmak gerekiyor. E, şöyle söyleyeceğim peki sana. Sen Bülent Ersoy'u çok yakinen tanıyorsun. Dediğin gibi onunla mahkemelik olduğunu duymuştum. Sonunda bir sulh, sulh olmuş. Peki Yılmaz Morgül Bülent Hanım'ı arasa, ki Bülent Hanım onu zamanında programına da davet etmişti.
Tabii.
Ee, evet.
Destek olmuştu.
Evet. Arasa, e, ya oldu bir kere ağzımdan çıktı, kusura bakmayın, e, yani e, özür dilerim dese bir barış olur mu? Bülent Ersoy e, affeder mi Yılmaz Morgül'ü, yoksa asla affetmem, ne hali varsa görsün mü der?
Bülent Hanım e, o kadar e, muhteşem bir yüreğe sahip ki öyle özür dilese, elini öpse kesinlikle affeder. Çok başka biridir e, Bülent Hanım. E, yani e, bir anda böyle hani parlar, sinirler ama sinirlenir ama sonra hemen affeder.
Evet.
E, çok çok yani onu tanımak lazım. Pırlanta gibi bir yüreği var onun da. Yani Morgül gündemden düştükçe son yıllarda bunu çok fazla yapmaya başladı. Hep Bülent Ersoy'a yalanlarla böyle şey yapıyor biraz Bilal abicim. Ben de bir e, Türk sanat müziği sanatçısı olarak rahatsız olduğum için yazılar yazdım, bunu çıkarttım. Bülent Hanım'la e, işte görüşüyoruz diye değil. Yani ben Bülent Hanım'la hiç tanışmasam da, ben zaten onun sesine hayranım. Hiç tanımasam da ben bunları yazardım. Yani mesela kendisini tanımasam da, hiç yan yana gelmesek televizyondan hani tanıyorum sadece. Bir yazar olarak aynen bunları yazardım. Çünkü e, Türk sanat müziğinde Bülent Ersoy gibi kişiler çok nadir e, notayı, musikiyi yalayıp yutmuş.
Evet.
E, böyle bilgiye sahip. Ben sanatına aşığım onun çünkü. Morgül e, böyle düello diyor e, falan ama şimdi bak dikkat ederseniz Bilal abicim, Bülent Ersoy hep şey oturarak şarkı söylüyor son e, yıllarda.
<clears throat>
E, tabii
Neden oturarak şarkı söylüyor? Neden oturarak şarkı söylüyor Bülent Ersoy son zamanlarda?
dizlerinde biraz ağrılar e, olduğunu biliyorum.
Hı.
Ondan dolayı, yoksa başka bir sağlık problemleri yok.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Ama e, Bülent Hanım da yatarak bile söylese Yılmaz Morgül'ü sahnenin tozuna katar.
Evet.
Bu yaşta hem de. Aralarındaki yaş farkı.
Yatarak derken, ya, yatarak derken, yatarak, yatarak derken yastık yorgan yatarak mı?
Gerçi Yılmaz Morgül de çok küçük yaşta değil.
Yani nasıl yatarak söylese yani?
Yani hani yattığı yerden söylese, oturmasa da yatarken diyafram zordur ya kullanmak. Herkes yatarken şarkı oturarak bile söyleyemez kimse kolay.
Evet, evet zordur. Evet.
Ee, ama Bülent Hanım oturarak bile yıkıyor şu anda sahneleri. İzle, izlemeye bir gitsin Morgül bence kendisini.
Evet. İkisi de yatsa, ikisi de düellonun eşit olması lazım.
Ee,
Birisi yatıyorsa öbürünün de yatarak söylemesi lazım. Şunu söyleyeceğim. Şimdi bu düellodan kasıt E, şarkı söylemek mi? Şarkı düellosu mu? Ya bana neler yazıyorlar ya. Siz, düello neyle yapılacak Bilal Bey? Hangi aletle, hangi silahla yapılacak Bilal Bey diye. Düellodan kasıt, vallahi bak yeni anlıyorum. Şarkı söylemek mi?
Evet.
Kim bunda peki netice nasıl anlaşılacak?
Tabii on, tabii. Tabii onların e, enstrümanı, enstrümanı sestir.
Nedir yani başarı? He?
E, şimdi netice nasıl anlaşılır?
Evet.
Herhalde e, performansla, e, bir şarkıdaki, meyanlı şarkılardaki çıkışlarla, e, tiz seslerle yapılabilir veya da bilgiyle yapılır. Ama o bilgi Morgül'de yok ki. Morgül'ün ne konservatuvar eğitimi var. Çok az bir hocalardan aldığı ders. Yani, e, ben mesela makam kitabı yazdım. Sende bile var kitabım, biliyorsun.
Biliyorum. Var, var, var. Çok güzel.
Ben ona bir soru sorsam, e, makamla ilgili mümkün değil cevaplayamaz.
Evet. Evet.
Zaten benimle bir kere düello yaptı Bodrum'da. Bir kere biz onun kendi şarkısını İstanbul, Elveda İstanbul'u, benimki İstanbul'u ağlıyordu.
Aa!
Elveda İstanbul'u Müzeyyen Senar'ın kızı Feraye'nin barında, e, düello yaptık. Çok da sanatçılar vardı. Benim çıktığım
İkiniz de bir dakika, bir dakika, bir dakika. İkiniz de aynı mekandasınız. O şarkıyı söyle oturarak mı, yatarak mı, ayakta mı?
tabii
Burası da önemli.
yok, ayakta, ayakta, ayakta.
Ayak.
Öyle oturma yatma yok tabii.
Düello.
Onları ben şey olarak söyledim.
Düel.
Bülent Hanım hani oturduğu için, e, yan yana bir bölümünü o söyledi, bir bölümünü ben söyledim tabii.
Evet.
E, o ondan sonra bir daha hiçbir zaman karşıma çıkamadı.
Bir dakika. Seyirci anladı mı bunun düello olduğunu?
<laughs> Zaten benle yaptı. E, benimle bile, benle bile yaptıktan sonra korktu ki koskoca Bülent Ersoy'la nasıl yapacak? İmkanı yok.
Onur Akay son derece ilginç açıklamalar yapıyor değerli izleyenler. Bülent Ersoy'la e, Yılmaz Morgül'ün söz konusu düellonun, düellosunun, olabilecek düellonun e, şarkı söylemek, müzik üzerine olacağını söyledi.
Tabii.
Ben bunu düşünemedim. Ben de diyorum ki fanlar, hayranlar bana, takipçiler yazıyorlar. E, Bülent Ersoy hayranları. E, neyle, hangi silahla düello yap? Yahu ben de hakikaten safım.
<chuckles>
Yani meğersem bu şarkı düellosu olurmuş.
Ses.
Tabii ki onlar e, sanatçı olduğu için ve yatarak dahi yapsa bu düelloyu Bülent Ersoy diyor Onur Akay, Yılmaz Morgül'ü alt eder diyor.
Tabii.
E, Onur.
Sahnenin tozuna kadar. Yani, e, bir de, e, bir de düşünün ki daha önceki yılları Bülent Hanım kendini kanıtlamış, ispat etmiş.
Evet.
Çok büyük bir star. Yani o, e, neler okumuş, hangi eserler okumuş, takımlar okumuş, neva takımlar okumuş. Ben bugün, e, Hicaz ailesini sorsam Morgül'e, e, Hicaz'ın üstünde Neva'da ne vardır? Şimdi tabii izleyenler bilmeyecek bunları da.
E, gerçek Hicaz'da ne vardır? Ne bileyim işte e, Hicaz ailesi kaç tanedir? Üstü e, Neva'dan sonra Buselik olursa ne olur desem onlara bile cevap veremez. En basit makamlara yani. Verem, ben onu zaten e, etrafından e, çalıştığı sazlardan her yerden duyuyorum. Kendi tonlarını daha bulamıyor, bilmiyor. Bir de Türk basınını yalancılıkla suçlaması çok kötü. Yani e, ben ona çok kırıldığım için bu şeyi çıkardım. Orada emek veren, röportaj yapmış çocukları e, yalancılıkla suçladığı için ben de çıkardım oraya. E, o bandı.
Ben o kelimeyi söylemedim. Ben o kelimeyi söylemedim. Ee, öyle bir söz söylemedim dediği için o gebersin lafını Bülent Ersoy için onu kastediyorsun.
Evet.
Ben de ses bandını buldum çıkardım diyor Onur Akay. Onur, e, senin sohbetine doyum olmuyor ama biz seninle sohbet etmeye başladığımızdan beri e, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu hayranları yazıyorlar ve sana sormamı istedikleri sorular da birikti.
Evet. Bekliyorlar. Sorular. Şimdi ona geçiyoruz.
Bu arada Yılmaz Morgül'ün de cevap hakkı var. Yılmaz Morgül de bağlanabilir, yayına katılabilir, açıklama yollayabilir, cevap hakkını kullanabilir.
Var. Tabii.
Evet, şimdi bu yayını da kapatalım ve Onur Akay'la Yalı Çapkını'nın yıldızlarını konuşmaya geri geliyoruz. Onurcuğum geliyor.
Bir de kapatmadan önce bir şey söyleyeyim. Madem Türk sanat müziğini konuştuk, bugün de Dediler Zamanla Hep Azalırmış Sevgiler isimli birçok böyle ünlü şarkıya imza atmış Bilge Özgen'i kaybettik seksen sekiz yaşında.
Evet. Ay, ay.
Buradan Allah rahmet eylesin diyorum büyük bestekarımıza.
Allah rahmet eylesin. Ne güzel şarkıdır o.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Ne güzel şarkıdır o.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Peki geliyoruz.